Aslı? Aslı? Aslı neyin var? Neden eşyalarını topluyorsun?
Evime gitmeye karar verdim. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Ama burada mutluydun, bir ailem oldu diyordun. Neden birdenbire gitmeye karar verdin?
Hiç evimi özledim.
Aslı, hiç beceremiyorsun gizlemeyi. Yoksa Yılmaz mı üzdü seni?
Şimdi anlatamam Feride. Hemen gitmem lazım. Yılmaz'la karşılaşırsam çok kötü olacağım. Lütfen ağladığımı Yılmaz'a söyleme.
Tamam.
Hoşça kal.
Mutlaka birlikte olacağız Filiz, göreceksin.
Bu çok güzel bir hayal.
Evet. Ne diyorsam hepsini yapacağım. Söz veriyorum.
Yılmaz, düzelmişsin. Çok sevindim.
Daha iyiyim, sağ olun.
Beni kızıma kavuşturdun. Bu yaptığını hiç unutmayacağım. Vaktiyle değerini bilemedik. Ön yargılı davrandık. Utanıyorum şimdi. Geç de olsa geçmişte olanlar için özürümü kabul et.
Artık geçmiş değil bugün önemli Handan Hanım. Ben de bunu yeni anladım. Hadi sen de uyu artık. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gördüğüm doğru değil mi? O da seni seviyor.
Seviyor. Hem de o kadar çok seviyor ki. Oğlumuzu bilmediği halde beni böyle kabul ediyor anne.
Daha ne istiyorsun kızım? Ne bekliyorsun? Bu adam o çocuğu 1000 kere hak etti. Neden hala saklıyorsun?
Bu mutluluk bana yeter. Aslı ameliyat olsun. İyileşsin. Sonra ne yapacağımızı düşüneceğiz.
Yani dönecek mi sana? Dualarım kabul oldu demek. Artık üzülmeyeceksin, ağlamayacaksın. Canım kızım benim.
Ne haber Feride?
Ben iyiyim de... Yılmaz. Aslı eşyalarını toplayıp gitti.
Gitti mi? Nereye?
Evine.
Gecenin bu saatinde mi? E bana söylemedi böyle bir şeyi.
Yapma Yılmaz. Şimdi arama. Yalnız kalmak istediği için gitti.
Nesi var? Sağlığıyla ilgili bir sorun değil inşallah.
Sanmıyorum. Başka bir derdi vardı ama anlatmak istemedi.
Gidip bakacağım, merak ettim.
Yılmaz. Yalnız kalmak istiyor. Yarın gidip konuşursun. Hem sakinleşmiş olur biraz.
Peki tamam, sabah konuşuruz.
Aslı için korkuyorum abi. Geçen gün kaynar suyla ellerini yıkadı. Kıpkırmızı oldu. Yandı resmen elleri. Hiçbir şey hissetmedi.
Hastalığı ilerliyor da bize mi belli etmiyor acaba? Ne yapıyor bu kız?
Vallahi ben korkuyorum. Yalnız bırakmamak lazım.
Ne haber aslanım?
Hoş geldin, otursana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen şirkete gelmezsen şirket sana gelir. Şunlara bir bak bakayım. Yani sen de tamam dersen devam edeceğiz yolumuza.
Aslı şirkete geldi mi?
Yo. Yani ikiniz de gelmeyince ben de buradadır diye düşündüm.
Hemen gidip baksam iyi olacak. Kız yalnız. Başına inşallah bir hal gelmemiştir.
Tamam koçum, sen git. İş mühim değil, sonra hallederiz.
Bunlara sonra bakarım ben.
Tamam.
Herkese merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ömer, anlaşma mı yaptın yoksa bir yerlerle?
Evet. Bu kumaşların devamı da var. Yurt dışına mal veren bir şirketle anlaştık. Adam çok beğendi modelleri. Mukaveleyi imzaladık hemen.
Hayatıma harika bir haber bu.
Çok sevindim oğlum. Sonunda şeytanın bacağını kırdın.
Hayırlı olsun.
Yolun açık olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. Vallahi cebimdeki bütün parayı kumaşlara yatırdım. Adam mallar birkaç güne hazır olur mu diye sordu. Ben de gözümü karartıp olur dedim. Size danışmadım ama yetişmez desem işi kaybedecektik.
İyi etmişsin. Bu atölyede hangi iş yetişmemiş ki?
Hiç.
Merak etme, yüzünü kara çıkarmayız.
Sağ olun.
Ay o da çok güzel bakın.
Kızlar, ellerinizdeki bütün işleri bırakın. Yeni kalıpları çıkaracağız hemen. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Sema gelmedi mi hala?
Bugün büyük gün Müjgan abla. Mirsat geliyor.
Aa!
Evet, bizim Edi ile bir de aile oluyorlar artık.
Ah!
Başaracağını biliyordum.
Ay çok güzel.
Dört ayak üstüne düştük Feride. Adamlar mal tesliminde parayı peşin veriyor. Nikahı da rahat rahat yaparız. Evi de hallederiz. Her şey istediğimiz gibi olacak.
Ne şanslıyım, bak işler de düzeliyor.
Kimmiş şanslı? Sen mi ben mi?
Mirsatçım, bir tane daha sütlaç ister misin?
Aman Sema ya. 4 kase yedi çocuk. İnsaf et Allah aşkına.
Abartma Ali. 3 taneydi sadece.
Vallahi sen böyle yedirirsen vinç lazım çocuğu kaldırmak için. Hiç anlamıyorsun sen çocukların dilinden.
Aman sanki sen çok biliyorsun Ali. Aç bakayım ağzını.
Biliyorum tabii. Ya çocuk dediğin böyle biraz eğlenmek ister.
Aferin.
Oynamak ister. Gel koçum bakayım. Bak şimdi. Seninle güreş tutacağız. Hadi bakayım nasıl eğleneceğiz izle. Hadi oğlum. Enseye şöyle bir gireceğiz. Hadi bakayım şuradan aldım mı seni şöyle kaldırıp.
Dur, dur. Ali dur, ne yapıyorsun? Çocuğun boynunu kıracaksın.
Hadi bak. Dur, dur Sema.
Ali ne yapıyorsun?
Tuş yapacağım ya.
Kıracaksın.
Dur bir saniye.
Ali, Ali kalksana.
İşte tuş.
Kalk bakayım şuradan.
Gördün mü bak.
Gel bakayım Mirsatçım sen. Kalk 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 kalk. Mahvettin çocuğu Ali ya.
Ne var be? Biz de böyle büyüdük.
Böyle büyümüş.
Ben babamla her gece güreş tutardım Sema.
İyi oldu söylediğin. Çocuk konusundaki uzmanlığının nereden geldiği anlaşıldı. Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç.
Ne? Susadın mı? Dur. Bir saniye.
Bırak. Çekilsene.
Ya bıraksana şunu Sema.
Ali bir dur, koyuyorum işte.
Tamam Sema.
Ali karışmasana.
Bir saniye ya. Ver bakayım şunu bana.
Ay Ali dur. Aman Ali ya.
Dur.
Üf.
Dur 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 dur. Hadi oğlum iç.
İç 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 iç.
İç iç iç. Oo. Sema sen bıraksana ya.
Aferin sana. Bırak, tutuyorum işte Ali.
Sema bir durur musun lütfen?
Ali duruyorum işte.
Yarasın koçuma benim. İç yavrum iç iç iç.
İç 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 iç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.